Merhaba, ben Doçent Doktor Mustafa Ünal, biyomedikal mühendisiyim. Ülkemizle beraber tüm dünyada kemik kırılmaları en büyük sağlık problemlerinden bir tanesi. 2020 yılında yapılan bir çalışmaya göre ülkemizde önümüzdeki 5 yıl içerisinde yaklaşık olarak 1.3 milyon yeni kemik kırığının ortaya çıkacağı tahmin ediliyor ve bunun sağlık sistemimize maliyetinin de yaklaşık olarak 2.4 milyar Amerikan doları olacağı öngörülmekte. Kemik kırılmalarıyla mücadele etmenin en iyi yolu kemik kırıklarının ortaya çıkmasını engellemek. Bu bakımdan bizlerin çok hassas bir şekilde kemik kırılma riski tayini yapmamız ya da kemiğin sağlamlığını ölçmemiz gerekiyor. Halihazırda hastanelerde kullanılan DEXA ya da kemik densometresi kemiğin mineral yoğunluğunu ölçerek bir kemik kırılma riski tayini yapabilmekte. Fakat bu risk tayini sadece mevcut ve gelecekteki kemik kırıklarının %50'sini hassas bir şekilde tahmin edebiliyor. Kalan %50'si hakkında maalesef hassas bir tahmin gerçekleştiremiyor. Ben de buradaki eksiklikten yola çıkarak 2012 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doktora eğitimi aldığım sıralarda yeni bir tıbbi cihaz üretme fikri aklıma geldi ve çalışmalarıma başladım. Geçen sürede bu tıbbi cihazın ilk prototipini ortaya koyup kadavralar üzerinde test ettik. Bu tıbbi cihazımız lazer teknolojisine sahip ve DEXA'nın aksine kemiği oluşturan tüm temel bileşenler hakkında bize bilgi sağlıyor. Hem kolajen hem mineral hem de su hakkında. Bu da bize daha hassas bir kemik kırılma riski tayini ve kemik sağlamlığını ölçme potansiyeli sağlıyor bize. Bu halihazırdaki proje bir tıbbi cihazın millileştirilmesi projesi değil, sıfırdan benzeri olmayan bir tıbbi cihaz üretme projesi. Bu tıbbi cihazı ürettiğimiz takdirde ülkemiz katma değeri yüksek bir ürüne sahip olacak ve bu da ülkemiz ekonomisine milyarlarca Amerikan dolarlık bir katkıda bulunacak. Bu projemizi en kısa sürede bitirmeyi umut ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.